Merhaba Paşada.com takipçileri. Mustafa Kemal Paşa'daki TOKİ tarihlerinin beklemiş olduğu müjdeli haber geldi. TOKİ Dalaşhane gerçekleştirilecek. Şu an itibariyle TOKİ'nin yapılacağı alanda bulunmaktayız. 950 Taksim'e 10 parsel alandayız. 69 dönümlük bir alana gerçekleştirilecek TOKİ. Ve görmüş olduğunuz manzaraya 694 sahipten bazıları, yani şanslı olanları eşsiz Mustafa Kemal Paşa manzarasına da sahip olmuş olacaklar.